Selamlar herkese. on ikinci sınıf kimya ve elektrik ünitesinde örnek soru çözümlerimizle konu anlatım videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz standart pil potansiyelleri ve elektrokimyasal hücreler. Birinci soru. Bir, yukarıda iki tane indirgenme yarı tepkimesi verilmiş ve buna ait değerler de var. Yukarıda yarı tepkimeleri ve potansiyelleri verilen magnezyum çinko pilinin standart pil gerilimi kaç volttur demiş. Bir kere pil olabilmesi için ortamda iyonlarıyla beraber katılarının da olması gerekir. Bakın, magnezyum iyonu ve magnezyum katısı, çinko iyonu ve çinko katısı. Bunlara ait indirgenme yarı pil potansiyelleri de verilmiş. Şimdi bu indirgenme yarı pil potansiyellerinde en büyük değer çinkoya aittir. Dolayısıyla çinko en büyük değeri olduğuna göre elektronu alan çinko olmalıdır. Çinko iyonu elektron almalıdır ve çinko katısı haline dönmelidir. Bunun pil potansiyeli eksi sıfır nokta yetmiş altı volttur. Şimdi çinko elektron alıyorsa elektronu veren de magnezyum olmalıdır. Dolayısıyla bu tepkimeyi ters çevirme, çevirerek yazmalıyız. Magnezyum katısı elektron veriyor. Magnezyum iyonu artı iki elektron. Bunu ters çevirdiğimiz zaman da artı iki virgül otuz yedi volt olacaktır. Bunu topladığımız zaman magnezyum çinko pilini elde etmiş oluyoruz. Ve bana denklem önemli değil, bana volt değeri gerekiyor. Bu iki değeri de topladığımız zaman sonuç bir virgül altmış bir volt olacaktır. Aradığımız cevap Bursa. İkinci soru. Şimdi e, elektrokimyasal bir hücre verilmiş. Bu elektrokimyasal hücre çinko, çinko iyonu, bakır ve bakır iyonu ile oluşturulmuş bir sistem. Şimdi bu sistem için hangileri doğrudur diyor. Öncelikle şunlara bakmamız gerekiyor. Bunlara bakarak hangisinin anot, hangisinin katot olduğuna karar vermemiz gerekiyor. Şimdi bunlar yükseltgenme yarı pil potansiyelleri ve bunların içerisinde de en büyük değere sahip olan bu arkadaştır. Dolayısıyla elektronu verecek olan çinko olmalıdır. Çinko elektron verdiği zaman artı iki elektron verecek ve bu değeri aynısını alıyorum. Artı sıfır nokta yetmiş altı volttur. Dolayısıyla elektronu alan da bakır olmalıdır. Çünkü veren çinko ise alan bakırdır. Dolayısıyla bu tepkimeyi de ters çevirmeliyim. Ters çevirmeliyim. Ters çevirdiğim zaman bakır iyonu artı iki elektron bakır katısı olacaktır. Tepkimeyi ters çevirdiğim için de E değeri artı sıfır virgül otuz dört volt olacaktır. Bu ikisini topladığım zaman böylelikle yarı pil potansiyellerini elde etmiş oluyorum. Şimdi hangileri doğrudur diyor. Çinko elektrot anottur. Çünkü çinko yükseltgeniyor. Birinci ibare doğru.
iki. Dış devrede elektronlar bakır elektrottan çinko elektrota doğrudur. Arkadaşlar elektrotun oluştuğu yer çinko olduğu için çinkodan bakıra doğru gitmelidir. İkinci ibare yanlış. Üçüncü ibare tuz köprüsünde katyonlar bakır nitrat çözeltisine doğru hareket ederler. Şimdi burası anot, burası katot. Bilindiği üzere tuz köprüsünde eksi yükler anota doğru gider, artı yükler ise katoda doğru gider. Dolayısıyla katyonlar bakır nitrat çözeltisine doğru hareket eder ibaresi doğru. Aradığımız cevap bir ve üç Edirne. Üçüncü soru. Şimdi bir e, pil gösterimi verilmiş ve bu pil gösterimine göre şu değerlere de bakın demiş. Buna göre pil potansiyeli ne olmalıdır? Şimdi şunu aynısını aşağı yazıyorum. Çinko, çinko artı iki haline gelecek. Arada tuz köprüsü var. Bakır artı ise bakır, şey özür dilerim, gümüş artı ise gümüş iyonu haline gelecektir. Şimdi kim kime dönüşüyor? Bu buna dönüşüyor, bu da buna dönüşüyor. Bunun buna dönüştüğü gösterim bu mu? Değil. Çünkü burada çinko artı iki çinkoya dönüşmüş. Burada ise çinko çinko artı ikiye dönüşecek. Dolayısıyla bunu ters çevirerek alacağız. Bunun tersi artı sıfır nokta yetmiş altı volttur. Demek ki anot bölmesinde olan olay budur. Şimdi gelelim gümüş artı gümüşe dönüşmek zorunda. Bakıyorsunuz gümüş artı gümüşe dönüşmek zorunda. Evet, bu değer doğru olarak burada gösterilmiş. Bu da artı sıfır nokta seksen volttur. Bu da katottur. Dolayısıyla anottaki ve katottaki toplam pil değeri ise arkadaşlar bir nokta artı bir nokta elli altı volttur. Aradığımız cevap Bursa. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisinin yarı standart pil potansiyeli sıfır olarak kabul edilmiştir? Hidrojen elementi yarı pil potansiyeli yükseltgenmesi ve indirgenmesi sıfır volttur. Evet, beşinci soru. X ve Y'nin indirgenme gerilimleri şöyledir. X iyonunun bir tane elektron almasıyla X katısına dönüşmesine ait E değeri eksi sıfır nokta yirmi beş volttur. Y iyonlarının da elektron alarak Y katısı haline dönüşmesi için gereken pil potansiyeli değeri de eksi sıfır nokta seksen volttur. Buna göre X ve Y ile oluşturulan X Y pili ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Öncelikle hangisi anot, hangisi katot ona karar vermeliyim. Bunlar indirgenme pil potansiyelleridir ve bunların içerisinde en büyük değer budur.
Dolayısıyla indirgenecek olan madde X iyonudur. X iyonu elektron alarak X katısına dönüşecektir ve buna ait pil değeri eksi sıfır nokta yirmi beş volttur. İşte bu bizim katodumuz. Anotumuz da bunun tersi öbürü olacaktır. Yani şu da anot olmak zorunda. Dolayısıyla bu elektron almayacak, elektron verecek. Dolayısıyla şu tepkimeyi ters çeviriyorum. Ters çevirdiğim zaman Y iyonları artı iki elektron, ters çevirdiğim için de artı sıfır nokta seksen volt olacaktır. Şimdi bu da anotumuz. Anot Y iyonlarından, şey Y katısından, katot ise X iyonlarından meydana gelen mütevellit bir tepkime ile gerçekleşecek. Çözeltide Y artı iyonları derişimi zamanla artar diyor. Görüldüğü üzere Y iyonları zamanla artacaktır. Çünkü Y iyon, Y elektron verdikçe ortamda Y iyonları artış gösterecektir. Çünkü Y anottur. Birincisi doğru. X elektrotu katottur. X elektrotu indirgenmenin olduğu taraf olduğu için katottur. Dış devrede elektronlar X'ten Y'ye doğru hareket eder. Arkadaşlar elektronlar anotta oluşuyordur. Ve kimin tarafından oluşturuluyor? Y tarafından oluşturuluyor. Dolayısıyla elektron akımı Y'den X'e doğru olmalı. Dolayısıyla yanlışı soruyu aradığımız cevap Ceyhan. Evet, gene bir elektrokimyasal hücre verilmiş. Buna göre bu kaç volttur diyor. Öncelikle nikel ve kadmiyumlu bir sistem bu. Kim anot, kim katot? Öncelikle ona karar vermemiz lazım. Şimdi şuralara baktığınız zaman nikel artı ikinin nikele dönüşmesi, kadmiyum artı ikinin de kadmiyuma dönüşmesi. Dolayısıyla bunlar indirgeme yarı pil potansiyelleri. Ve bunların içerisinde en büyük değer hangisi? Eksi sıfır nokta yirmi beş, yani nikel. Dolayısıyla nikelin elektron alma isteği kadmiyuma göre daha fazla. Dolayısıyla katotumuz nikel olacak. Nikel artı iki, iki tane elektron alarak nikel katısına dönüşecek ve bunun da pil potansiyeli, yarı pil potansiyeli eksi sıfır nokta yirmi beş volttur. Anot ise bunun tersidir. Yani kadmiyum katısı iki tane elektron vererek kadmiyum iyonuna dönüşecektir. Bunu da ters çevirdiğimiz zaman artı sıfır nokta kırk volt olacaktır. Bize tepkimeyi sormuyor. Sadece şunun ikisinin toplamını soruyor. O da artı sıfır nokta on beş volt olacaktır. Aradığımız cevap Bursa.
Yedinci soru. Alüminyum nikel pilinin standart pil gerilimi bir virgül kırk bir volttur. Bu pilde nikelin bu nikelin indirgenme isteği budur demiş. Ve e, tepkimesiyle nikel açığa çıkmaktadır. Yani nikel birikmektedir diyor. Dolayısıyla nikel biriktiğini söylüyorsa burada nikelin katot olduğunu söylüyor. Katot nikel tepkimesiyle meydana gelmekte. Nikel artı iki, iki elektron. Bunun da değeri nikele dönüşüyor ve nikel katısına dönüşüyor ve bunun da değeri eksi sıfır nokta yirmi beş volttur. Dolayısıyla anot da alüminyuma ait olmalı. Alüminyum yükseltgenecek. Alüminyum artı üç artı üç elektron. Bu ise soru işareti. Bu ikisinin toplamı, bu ikisinin toplamı ise bir virgül kırk bir volttur. Şimdi buna göre hangileri doğrudur diyor. bir. Nikel alüminyumdan daha aktiftir diyor. Baktığınız zaman elektron verme noktasında alüminyum daha aktif olduğu için alüminyum anot olmalı. Dolayısıyla birincisi yanlış. iki. Alüminyum nikel pilinin katodunda alüminyum metali açığa çıkar. Bu da yanlış. Çünkü katotta biriken nikeldir. Bu yanlış. Üçüncüsüne bakalım. Alüminyum artı üç, üç elektron alüminyum katısı tepkimesinin standart gerilimi eksi bir virgül altmış altı volttur. Şimdi bunu nereden bulacağız? Bakın şuradaki rakamla şuradaki rakamın toplamı bir virgül kırk bir ediyor. O zaman buradaki rakam artı bir virgül altmış altı volttur. Dolayısıyla bu alüminyumun yükseltgenmesine ait değerdir. İndirgenmesine ait değer ise eksi bir virgül altmış altı volt olacaktır. Dolayısıyla bu önerme doğru. Aradığımız cevap yalnız üç. Doğruyu soruyor. bir ve iki yanlış. Sekizinci soru gene bir elektrokimyasal hücre verilmiş. Çinko, çinko iyonu, bakır ve hidroklorik asit. Evet. Burada e, kim anot, kim katot öncelikle ona bakmamız lazım. Öncelikle indirgenme yarı pil potansiyelleri verilmiş. Çinkonun indirgenmesi, hidrojenin indirgenmesi ve bakırın indirgenmesi. Görüldüğü üzere burada en büyük indirgenme değerine sahip olan bakırdır. Ancak bakır artı iki, iki elektron bakır haline gelecek ve bunun da değeri artı sıfır virgül otuz dört volttur. Ancak dikkat ettiniz mi? Ortamda bakır iyonu var mı? Bundan yok. Dolayısıyla bu iptal. Şimdi o zaman kiminle kimi karşılaştıracağız? Birinci tepkime ile ikincisini karşılaştıracağız. İkincisine kim geliyor? Bu mu büyük, bu mu büyük, birinci mi büyük, ikinci mi büyük? Tabii ki ikinci değer daha büyük. Peki iki tane hidrojen artı iki elektron H iki. Bunun da değeri sıfır nokta sıfır sıfır volttur. Peki ortamda bundan var mı? Var. Hidroklorik asit. Dolayısıyla bu bizim katodumuz. Anotumuz da mecburen çinko olacaktır. Peki çinkonun katısından var mı? Var. Şimdi çinko da iki tane elektron verecek ve onu da ters çevirdiğimiz için şu değeri, şunu bakın şunu ters çevirdim ve şunu da artılısını alacağım. Artı sıfır nokta yetmiş altı volt olacak. Bu da anotumuz olacak. Dolayısıyla pil bunlardan meydana gelmiş bir sistemdir ve bunun da pil sistemi şu ikisinin toplamıdır. Yani sıfır nokta yetmiş altı volt bir enerji üreten pildir. Cevap C. Üçüncü soru. Evet. Yukarıdaki yarı pil tepkimelerine göre bu tepkimenin pil gerilimi kaç volttur? Görüldüğü üzere demir yükseltgenecek, bakır indirgenecek. Demir indirgenme potansiyeli verilmiş. Ama burada yükseltgenmesi gerekiyor. Dolayısıyla bunu ters çevirme, çevirmemiz gerekiyor. Yani demir, demir artı üç artı üç elektron olmalı. Çünkü demir yükseltgeniyor. Dolayısıyla bunu ters çevirdiğimiz için şu eksi sıfır nokta yetmiş yedi voltu artı sıfır nokta yetmiş yedi volt olarak almak zorundayım. Şimdi gelelim bakıra. Bakır ise elektron almak zorunda. Çünkü en büyük indirgenme değeri odur. Bu anot, katotumuz da bakır. Bakır artı iki artı iki elektron bakır katısı haline dönüşecek. Bu da sıfır nokta otuz dört volt edecektir. Bu ikisini topladığımız zaman, çünkü bize pil potansiyeli soruluyor. Dolayısıyla bu ikisinin toplamı da bir virgül on bir volt edecek. Aradığımız cevap Adana. onuncu soru gene bir elektrokimyasal hücre. Gümüş ve gümüş iyonu, nikel ve nikel iyonu ile oluşturulan bir sistem. Bakalım. Şimdi nikelin yükseltgenmesine ait değer artı sıfır nokta yirmi beş, gümüşün yükseltgenmesine ait değer ise eksi sıfır nokta seksen. Kimin yükseltgenme isteği daha fazla? Nikelin. Dolayısıyla nikelimiz anot olacak.
Nikel nikel artı iki artı iki elektrona dönüşürken bunun değeri sıfır nokta yirmi beş volttur. Gümüş bu anotumuz. Katotumuz ise gümüş olmalı. Ancak tepkimeyi ters çevireceğim. Çünkü bu yükseltgenmesine ait tepkime. İndirgenmesi bunun tam tersidir. Gümüş iyonu artı elektron gümüş katısı olacak. Şimdi e, burada birinci önermede pil tepkimesini sorduğu için eşleştirme gerekiyor. Arkadaşlar burada iki elektron var. Burada ise bir elektron var. Dolayısıyla bunu iki ile çarpmalıyım. iki tane gümüş, iki tane elektrot ve iki tane gümüş katısı olacak. Bunu iki ile çarpmama rağmen voltaj değerleri asla bununla çarpılmaz. Bunun değeri de ters çevirdiğim için artı sıfır nokta seksen volttur. Topladığınız zaman nikel katısı artı iki tane gümüş iyonu tepkime sonucunda nikel iyonu artı iki tane gümüş katısı olacaktır. Şu tepkime şu tepkime ile aynısı mı? Evet, aynısı. Birinci ibare doğru. iki. Standart pil potansiyeli bir virgül sıfır beş volttur. Bununla bunu topladığınız zaman bir virgül sıfır beş olmakta. İkinci ibare de doğru. Şimdi burası anot olmak, özür dilerim, burası katot oluyor, burası da anot oluyor. Gümüşlü yer katot, nikelli yer anot. Biliyorsunuz ki katotta birikme olur, anotta ise ayrışma olur. Zamanla gümüş elektrotun kütlesi artacaktır. Çünkü etrafında gümüş birikecektir. Üçüncüsü de doğru. Aradığımız cevap bir, iki, üç Edirne. on birinci soru. Elektrokimyasal bir pilde tuz köprüsünün görevi nedir? Tuz köprüsü anot ve katot çözeltilerindeki elektriksel yük dengesini sağlar. Doğru. Elektronlar tuz köprüsü içinde hareket eder. Elektronlar tuz köprüsü üzerinden hareket etmezler. Dış devredeki tel üzerinden hareket ederler. Bu yanlış. Pil çalışırken pil potansiyelinin artmasını sağlar. Pil potansiyelinin artmasına etkisi yoktur. Aradığımız cevap Adana. on ikinci ve son sorumuz. Aşağıda indirgeme tepkimeleri verilen maddeler hidrojen ile oluşturacağı pilde hangisinin değerinin daha fazla olacağını soruyor. Şimdi e, hidrojen bir kere e, elektron almalıysa diğerlerinin de vermesi lazım. Şimdi baktığınız zaman lityumun elektron alması, gümüşün elektron alması, çinkonun elektron alması, bakırın elektron alması ve sodyumun elektron alması. Bunlara ait değerlere bakıldığı zaman burada en küçük değerin lityuma ait olduğu görülüyor. Elektron almasına ait en küçük değer lityumsa elektron vermesine ait en büyük değer de lityumda olacaktır. Yani lityumun elektron verme isteği E değeri artı sıfır nokta üç virgül sıfır dört volt olacaktır. Dolayısıyla, dolayısıyla lityumla hidrojenle oluşturulan en büyük değer lityumda olacaktır. Evet arkadaşlar, dersimiz sona ermiştir. Bir dahaki video çekimlerinde görüşmek üzere.